Mermini sindari maqalina zondunzani kamrikari batpanani.
Tutmadım. Suratıma mermi geldi ama.
Ananın ama be kardeşim be.
Patlayıcı mermiyle içimizden geçti adam.
Buradan ineriz kardeş biz de.
Adamlar çekiyor burayı.
Herkes nerede?
Çeker adam.
Yukarılarda falan amına koyayım herkes. Hapta gitti.
Logi.
Adamlar basmış burayı, ondan çekiyorlar.
Maybe enemy is close. Be careful guys.
Arkadaşlar. Recep Bey yakın mısınız?
Silahını sikeyim ama yani sallama artık şunu be.
Soktum içeriye.
Öleceğim. Yok bir şey.
Bulunduğum yerde düşman piyadesi var bu arada.
Evet var abi.
Kazıyorum radyoyu abi. Kurtarıyorum. Kurtarıyorum. Kurtardım.
Tamam kardeşim.
Abi.
Kurtar geliyor.
Tamam abi. Kendin kas, kendin kas, kendin kaldır. Kendin kaldır, orası düş. Tutamayız orayı. Ha tutuyoruz mu? Bir dakika, tutuyorsak kalsın öyle.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Recep ben yakındayım, devam et.
Tutuyorsak bırak öyle abi.
Devam et, devam et, kaz.
Kas kas abi, kaldır radyoyu.
Tamam, hub aktif.
Abi de aktif et.
Radyoyu kaldırayım mı?
Kaldırma kaldırma. Onar yani.
Hub aktif.
Tamam onardım onardım abi.
كيف رجعنا عشنا هيك؟
Radyo onar.
Ama burada amma falan bir şey yok.
Şurada piyade geliyor.
Evet, araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Çök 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 çök.
Yukarıda. Ana sikeyim.
Amına. Oğlum gelme şuraya, gözünü seveyim, çıkalım gidelim artık ya bir.
Oo.
Elevi Elevi go go go.
Yolu kapatmayın ya.
Oğlum araç geliyordu.
Aa. Ya ağzımıza sıçtı araç işte. Adam blokluyor beni ya. Götünü sikeyim onun ya.
Elevi siktiler bu arada amına koyayım. Roket yedi bir tane.
Abi işaret tarafından piyade geliyor da ben ananı sikeyim, vuruldum. Bu taraftan, bu taraftan piyade geliyor. Onlar çekiyor ama.
Ya hay sikeceğim seni var ya, içeriye pas tarıyor.
Aga bizim anti tank veya zırhlılar iş yapacak mı artık be?
Ya sis atma. Anasını siktiğim sis atma ya.
Şu zırhlıyı vursa biz kalanını sikeceğiz de amına koyayım. Şu zırhlıyı vurmaları lazım abi.
Abi zırhlı ta nerede biliyor musun? Ta burada.
Ananı sikeyim. İçeriği sağlam vurdu.
Allah.
Şurada büyük ihtimal ya onların hepsi.
Save the capture, save the capture. Kile çekiyorlar amına koyayım.
Ya hepimiz düştük abi. Lav içeriğin amına koydu. I am medic bro. Help.
Adamlar.
Abo.
Merhabalar.
Hello.
Piyade girdi, piyadeye bakacağım.
3 meter, 3 meter. Marv help.
Abi bu bu kadar rahat oynayamaması lazım amına koyayım ya.
Nötrlediler. Çekiyorlar hala. What are you doing bro? What are you doing? Ya senin ben ananı avradını sikeyim ya.
Burada piyadeler vardı.
Ananın amı be. Aga şurada da olsunlar ya. Vallahi şurayı kaybetmek istemiyorum amına koyayım. Tutuyorduk ne güzel ya.
Now I am medic, help. Come.
Help map deme orospu çocuğuna ya. Kaldırmayacak salak belli amına koyayım. Direkt şey doğru birader.
Ya anasını siktiğim geldi. Dışarıya el bombası, merdivenlere el bombasını attı. Hepimiz yarrağı yedik.
Ado arkala hepsini çak. Arkala hepsini çak. Şu tarafta herifler.
Çakıyorum çakıyorum çakıyorum.
Şu tarafta herifler. Çak amına koyayım.
Köprüden geliyorlar bu arada.
Arkala çak. Yürüyerek geliyor değil mi hepsi?
Aha.
Evet.
Takım abi, takım burada oyalandığı için abi öyle oluyor amına koyayım. Ne oldu? Kep gitti. Hap gitti amına koyayım.
Kitap gitti amına koyayım.
Piyade vardır.
Hayır hayır kazıldı. Bu aptal mı kazıyor acaba amına koyayım?
Burada bir şeyler var.
İstersen ha bro.
Abi sen de mi düştün? Ananı sikeyim ya.
Önümüzde.
Düşman piyadesi var, şuraya bakayım ben gene.
Bekle abi, can yarı, can yarı, can yarı.
Ben girmelerini engellemeye çalışıyorum.
Amına kodumun oğlu ha.
Anasını sikeyim, sisten hiçbir şey görmüyorum ki.
Ha 4-5 kişiyi vurdum da daha var. Şu an ben 6 kişiyi vurdum.
Oradan bir yerden atıyor.
No smoke. Ya smoke atma amına koydum. Ya mortarı mı?
Havan noktalarına basalım.
Havan hala atıyorlar mı Sercan abi?
Ah.
Geç biraz sağdan.
Ya bizim arkadaki adam ne yapıyor Allah aşkına ya?
Savaşta duymazsın.
Hala orada yatıyor, neyi vuramıyor adam? Adam önünde işte ya. Önündeki adamı vuramıyor amına koyayım ya.
Aynen abi. Patlat şunu. Kardeş. Şu yukarıda açmış olabilir bu arada mortarı.
Diyorum ya abi şura olabilir.
Şu sağdan bir git bakayım. Sağdan bir git, yukarıdan bir bakalım.
Ha solda solda.
Hah. Evet. Yürü yürü önümüzde.
Şu tepe olabilir.
Aynen orada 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 orada. Gel sola. Gittim ona ben.
Radyosunu bulalım hemen.
Bizim
Ha radyo.
Karşıda, direkt karşıda.
radyosunu bul lan, mortarı
İniyorum,
Tara abi tara
kaldırıyor.
iniyorum, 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 iniyorum.
tara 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 siktir et tara.
Amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Tara tara.
Tara radyoyu, tara radyoyu. Geç F2'ye, geç F2'ye, geç
Geç F2.
F2'ye geçiyorum. F2'ye
geç geç geç.
Tara
geçtim, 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 geçtim.
Tara abi orayı, tara orayı.
tara amına koy. Tara tara.
Çık abi, çık abi.
Tara.
Tara sen. Tamam gel bin şarjörünü değiştir sen de.
Tamam. Dur bekle, bekle, bekle. Kazılacak o.
Çık abi, çık abi, çık abi.
Bırak bana, bırak bana, bırak bana, bırak bana.
Şarjördeyim, şarjördeyim, şarjördeyim.
Tamam şarjörünü değiştir sen. Buna koydum çocuğu sen ha.
Kendini değiştirince söyle bana.
Değiştirdim abi.
Bas, bas mermiyi. Tamam, kanamadı.
Tamam
Tamam tamam tamam tamam sakin. Tamam tamam. Tamam tamam.
Kanamadı, atma, atma.
tamam tamam tamam.
Tamam.
Amına koyayım senin ya.
Çık yukarı. Şunun arkasına sakla bizi.
Tamam kardeşim.
Bunlara dur, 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 dur.
Tamam, şarjör hazır.
Sen yukarı çık abi.
İzleyeceğim ben orayı.
Ben şu tepenin arkasına atacağım gene.
Başka bir araç sesi var.
Yok bizim.
Bu taraftan yok hiçbir şey. Bu taraf temiz.
Recep direksiyon boş, haberin olsun.
Lavuğun radyosuna bakacağım ben. Hala burada amına koyayım radyo. Araç geliyor oradan. Araç geliyor oradan.
Sağ sol.
Araç. Ana yoldan araç geliyor. Gitti.
Yok gelmiyor da. Gelmiyor da.
Gitti.
Gelmiyor gelmiyor.
Gitti gitti, tamam.
Beni izliyorum, tepeden izliyorum, gelmiyor. Bir tane geliyor gibi ama. Geliyor. Ne o?
Aynen bir tane geliyor. Bas ona, bas ona, bas ona, bas.
Görüşüm yok, görüşüm yok.
Bas. Tamam.
Hadi roket çek istersen de.
Piyadesini vurabilirsem vuracağım piyadesini. Piyadesi üstte. Piyadesi üstte değil. Gel. Gel gel gel. Çıkacak şimdi.
Al Recep.
Gösterecek sana.
Al Recep.
Gösterecek sana. Gösterecek sana.
Recep.
Gösterecek sana.
Recep.
Dur göremiyorum. Dur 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 lan.
Amına koyayım Recep.
Bas. Ön cama bas. Ön cama bas.
Vurdum piyadeye, piyadeye vurdum. Kanamadayım abi.
Bas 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 bas.
Tamam sen devam et. Lan.
Bas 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 bas.
Tamam.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Nerede o?
Isındı ısındı.
Patladı mı?
Ha patladı zaten, patladı.
Patladı patladı patladı.
İn kendini şey yap. İn kendini şey yap.
İn kendine can bas.
Tamam.
Gelsene buraya doğru kanka ya.
Görüşüm var mı?
Yok main'de ya, basmaz şu an. Ha geliyor. Gel yavrum, gel yavrum.
Loji geliyor. Bas ona, bas ona, bas ona, bas ona, bas.
Şurada bir yerde çıkacak o salak.
Koşuyorum koşuyorum. Hadi sana koşuyorum.
Ne kodumun çocuğu seni.
Tamam. Patlat onu.
Geldim abi, bilgin olsun.
Tamam.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Tamam, bırak.
Isındı. Pilottayım.
Yanıyor araç.
Patlat ya. Şey geliyor ama ileriden.
F1'e bin, F1'e bin.
Biniyorum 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 biniyorum.
Bekle ben sana söyleyeceğim.
O Mustafa abiyi alalım, onu patlat da.
Güzel, geliyorum size. Patladı araç.
O bize gelecek. Ha
Patladı tamam.
Patladı araç.
patladı patladı.
Patladı araç.
Geliyorum abi sana.
Sal gitsin ha. Dur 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 dur. Dur.
O oradaki araç bize gelecek çünkü.
Yok gelmez daha. Dön gidelim.
Kaçıyorum şuradan. İstersen bir şu.
Götür bizi bey. Götür bizi abi. Götür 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 götür. Sağdan sağdan.
Aa,
Bas buradan, bas buradan, bas buradan bas.
lan sağdan attı aynen.
Burada MG'lere var hala.
MC attı.
Adamlar radyolar duruyor burada abi, söyleyeyim. Bak buradan sıkıyor. Open tapsa vursanız onu.
Bakıyorum.
Ya sen nereden görüyorsun beni amına koyayım ya?
Yaklaşacağım.
Tank mı? Yok tank değil ama. Şu ne ya? Tank mı? Vurdum galiba.
Bu adamların radyoları var hala. Söyleyeyim size.
Ben yukarıdayım.
Dikkat et. Bize yaklaş olabildiğince.
Kaybettik.
Ya amına koyayım biz.
Abi karşıda bir.
Mortar baba, mortar etkiliyor amına koyayım.
İçi dolu mu lan?
Çok yakından karşıdan atıyordur.
Karşıdan gel.
Patladı.
Kardeş burada mühimmat sandıkları var, kazıyorum.
İçi boş aracın. Radyoları da vardır ya yakında bir yerde. Aa abi radyosu şurada ya.
Tamam, şu kıyıya atmış olabilir.
Radyosu şurada.
Kaz abi.
Kazacağım.
Ben radyoya gidiyorum.
Abi havan da şurada. Ha amına koyayım. Kaz abi sen, ben havanı bulayım. Sakin ol.
Ado bekle biraz şeyin de olsun.
Tamam vurdum ya.
Ya
Öldü o ya.
Kazalım abi.
sen beni nereden vuruyorsun? Amına.
Kaz ikimiz bir kazalım.
Tamam.
Hızlı kazalım.
Biraz sonra kaçalım.
Aynen öyle.
Varsa da şu radyo burada bir yerde. Mermi geldi. Mermi geliyor şu evden bak. Kaç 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 kaç.
Tamam siktir amına koyayım. Kaç.
Kaç amına koy. Ya yarrağımın oğlu. Recep gitme gitme gitme.
Kanamada mı radyo? Kanamada.
Ne sana Evet.
Bana şey gelmeyin, zırhlı var.
Doğum.
Biz Eylül şırından ilerliyoruz.
Yan tarafa geçiş var mı abi? Nötrleşti.
Var var.
Adamların hub'ı burada direkt amına.
Abi önümüzde piyade işaretlenmiş.
Yo bizim o.
Var var.
Bizim
Biliyorum. Gel abi.
Adam buraya amına koyayım dik park etmiş.
Önümüz up.
Burada abi.
Amına koyayım.
Yok.
Nerede? Şu sağ tarafa geçelim.
Ve akıllı sensin değil mi amına oğlu?
Abi şurada olabilir mi peki?
Ya her yerde olabilir oğlum şu anda.
Bakalım.
Araç sesi diyor.
Araç gidiyor. Gösterme.
Bizim.
Ya işte.
Bizim neyle amına koyayım, lav geliyor burada.
Yok lan bizim arkadan gidiyor ya.
Lan lav işte burada. Adamlar çekti amına koyayım.
Hay amına koyayım ya.
Çekerler. O kadar adamın olduğu yerde kimse kepe girmezse çeker adamlar.
Ananı sikeyim. Burada piyadeler var.
Hadi be.
Ananızı avradınızı sikeyim sizin.
Ya kafanı sikeyim ama ya.
Alta dikkat et, ara tehlike.
Senin orospu çocuğu ya.
Bina değiştiriyor.
Silahını sikeyim artık. Al nişanını da. Ya koyayım var ya, parçalattıracak en son.
Ben aşağıdayım abi. Sen neredesin?
Bina değiştirdim.
Ya araç mı getirdi
Yukarıdan yanar mı geç?
Yaralandım, cam basıyorum.
bunlar böyle? Lan yine araç mı getirdi bizim base'e ya?
Ya siktir çekil ya.
Ya oğlum gene araç var. Oh.
Move.
Oğlum oyuncaklar oynuyor.
Ya.
Google'ı açarlarsa.
Geldim abi. Gel abi sağ taraftayım, sağ taraftayım gel. Ya şunu kapatsana ama.
Oğlum base'in ortasında araç var.
شباب، حدا يضربها صاروخ.
Tank is over there.
The tank, the tank, man, the tank. Kill the tank.
Valla 4 tane lat attım ama bana kill the tank diye bağırıp duruyor.
Sen nereye düştün abi?
Ama bilmiyorum, her yerden mermi yiyor amına koyayım. Anlayamadım.
We need a C4.
Ya takılma şuna da amına koyayım. Biri görüyor abi burayı.
Story, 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 story.
Tamam bir diğer medik geldi abi.
Oğlum. Oğlum araç orada duruyor. Nasıl destroyed amına koyayım ya?
Shoot.
Burada mı gelecek?
Amına koyayım.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Oha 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 oha.
Abi o kadar base'de adam var, bir tane roket yok mu onların içinde? Atsın şuna bir tane.
Ha, gel abi birazcık daha sol tarafa doğru.
İstedim abi.
Abi sen bug'a girdin.
Explode, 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 explode.
Bir
Bu çocuğu sonunda yani.
Finally.
kalkmak şey yap abi.
Sonunda amına.
Ha, çekip çekip duruyoruz.
Sonunda. Onu da Adem patlatmıştır büyük ihtimal.
Yok, C4 patlattılar. Ben 4 veya 6 tane lat attım, hiçbir sike yaramadı.
Orada araç var hala, adam gidiyor orada.
Biliyorum. Arkada bir tane zırhlı var.
Buradalar mı abi?
Evet orada. Kazıyor bak.
Konuşamıyoruz da amına koyayım. Hiçbir şey yapamıyoruz. Çıldıracağım.
Kazanı düşürdüm.
Amorek yiyecek mi kanka? Hayır.
Yer mi? Yer.
50,000 plus 150,000 naira. Yes.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Ya yeter, yeter artık ya. Eyvallah. Hocam bandaj durumun ne?
7 tane var. Şu da medic, şunu da kaldırayım da bir sike yarasın bari.
Bana doğru gel. Kaldır onu.
Geleceğim abi. Ya atma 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 atma. Gerek yok, atma.
Gel.
Çekiyorlar.
Tamam, o da medic.
Çekiyorlar. Kepe girin abi artık. Dur vurma vurma vurma.
Lan.
Recep yakın orada.
Benim.
Ado bir bandaj bas öleceğim. Bandaj bas öleceğim diyorum.
Yine kaybettik amına koyacağım ya.
Çok adam vurdum lan burada. Eyvallah. Tamam burada.
Ananı sikeyim, sağlı sollu burada.
Burada. Sercan abi sağ.
Sağa dikkat et. Sağda ses var.
Sercan abi dikkat et. Sağlı sollu var.
Çekiyorlar abi. Kepe girin artık.
Biz tabii kaybederiz oğlum.
Ya nevrimiz döndü.
Kaybetmeye muhtacız ama.
Hadi ya. Adamlar çektikçe çocukları da çoğalıyor amına koyayım.
Evet.
Ha, hap gitti, hap gitti.
Çekemiyorlar şu an.
Ya sen
Çekemiyorlar.
çekiyor.
Çekiyorlar. Ya ben anlamıyorum, bizim lojiler niye buralara uğraşmıyor, oynuyor.
Bak bomba atar istedim işte. Bir istedim base'e bizim direkt.
Şurada var bir tane piyade.
Daha yeni geldi amına koyayım.
İşaretledim abi. Çekiyorlar şu an amına koyayım. Açın şu hub'ı ya.
Tek çizgi çekiyorlar. Zor çekiyorlar.
İki çizgi çekiyorlar.
Abi şuradalar ya, şurada.
Altta amına.
Karşı binanızdalar ya.
Aşağıda var.
İki tane daha yedim burada. Var mı? Gördüm.
Vurdum bir tane.
Hadi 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 hadi.
Geliyor yanımıza.
Bu AKS 74'e geçiyorum işte.
Biri daha var burada.
Tamam buradan bakıyorum ben. Sen oradan bak.
Büyük ihtimal sağ taraf şurada.
Ben buradan bakıyorum.
Onun altında.
Tamam. Basayım mı ona?
Ben göremiyorum, dur. Ben gideyim.
Bekle ben basayım. Canım az. Bekle.
Yo yo, benim de aynı.
Aa şeyde. Kapıda kapıda kapıda. Çıkma. Kapıda.
Vurdum ama bandajım yok.
Tamam, sıkıntı yok. Rece geliyor.
Geleceğim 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 geleceğim.
Şurada çok fazla piyade vurdum. 3 bilemedim 4.
Bir tane daha vurdum.
Ya amına koyayım şuradan atlamayla.
Tamam, çok iyi. Evet. Oldu. Daha saat kaça gidiyor? Birazdan yatacağım zaten.
Anasını sikeyim. Ya nereden vuruyorsun hacı ben? Nereden vuruyorsun ya?
Oğlum işaretledim oraya piyade var dedim. Üst katına girdim ama var da.
Yok içerideydim abi. Şeyden sıkıyor. Bu taraftan sıkıyordu ya.
Tamam. Sergio şuradan yarabilir misin birader?
Bakacağım kanka.
Dümdüz. Dümdüz yarabilir misin oradan?
Hadi geliyoruz geliyoruz. Adam var bir tane.
Dümdüz yar baba.
Adamla geliyoruz kanka. Adam da var yanımda.
Rallim varsa ralli atacağım çünkü. Oynarız.
Bir dakika. Yürü artık. Çık.
Hadi abi, hadi abi. Kep düşüyor.
Kaç dakika var? 228 saniye var. Gir abi kepe. Tamam, çok iyi.
Solumda hala piyade var ya.
Şuradan yar baba.
Buralar dolu abi.
Şuradan yar baba.
Aa adam.
Hayda.
Ya.
Kötü oldu.
Sağdakini atıyordum. Sağdakini atacaktım. Soldaki çıktı. Anasını sikeyim. İki tarafa bakıyorlar ya.
Bro, do you have any bandage?
Lavukta var mıdır ya?
Ha, çektiler amına koyayım ya.
Aa gitti.
Birader ya.
Gidelim de bari şeyi savunalım ya.
Abi give up attı ya.
Blue Mosque şeyi de patlatmışlar ama. <laughs> Yok muymuş?
Yok yok.
Oğlum Blue Mosque'da mı girmişler?
Ya ne atıyor bana amına koyayım?
Vay amına koyayım.
Ne atıyor ya?
Aman koyayım, ben de düştüm.
Allah Blue Mosque'a kadar girmiş.
Sikerim ya.
Sağlam tuttum da olmadı amına koyayım.
Ah.
Piç var ya.
Burada var mı lan bizden biri?
Thank you. Durdu. Durdu. Şeyde minarede minareye atsana.
Oğlum. Adam var la burada.
Şunu atsana. Şunu ayıp.
Adamların hub'ı var burada ama.
Ya bitti.
Ananı sikeyim.
Aha kazandık.
İyi.
<laughs>
13 ticket kala kazandık amına koyayım.
Şuna bak.
Ananın amı. <laughs>
Bizim Mustafa ki şeye bak amına.
31, 26, 13, 27.
<laughs> Anasını sikeyim.
Bizim